Yarısı Sakkar'da yaşıyor. Orada hangi mahalledensin? Ailemden biri mutlaka orada kalıyordur.
Bunun ilk evliliğin olduğunu söylemiştin değil mi? Ama öyle görünüyor ki burun halkasını uzun süredir takıyorsun. Burnumuzu evlenirken deldiririz değil mi?
Bizde evlenmeden önce takılıyor. Eğer sorularınız bittiyse izninizle gidip biraz uyuyabilir miyim?
Tabii, hadi git uyu.
Bırak çocukluğu. Büşra'yı düşün ve gülümse.
Tamam. O zaman onu düşünüp gülümseyeyim. Hı. Kim ağlıyor?
Bismillahirrahmanirrahim.
Anne, kadını nasıl buldun?
Ne diyebilirim ki? Feyzullah'ın ne düşündüğünü ancak Allah bilir.
Neden gıybet edip günaha giriyorsunuz? Tövbe estağfurullah.
Neyin günah, neyin sevap olduğunu biliyorum.
Aynı duvarı paylaşıyoruz ve bu durum hepimizi etkileyecektir.
Ne olmuş? Feyzullah amca kötü bir şey mi yaptı söylesene. Tekrar evlenmeye hakkı var. Dinimiz ve kanunlarımız buna izin veriyor.
Evet ama evlenmeden önce kadının geçmişini iyice araştırmalıydı. Onu bugün gördüm Ekrem ve görür görmez tahmin ettim. Bence bu kadın kesinlikle iyi bir aileden gelmiyor.
Sözlerine dikkat et. Onu boş yere suçluyorsun anne. Ve bu yaptığın çok büyük günah.
Gözlerim beni asla yanıltmaz Ekrem. Yani tavırları ve davranışlarına bakılırsa iyi bir aileden gelmediğine kesinlikle eminim. Eğer bir şüphen varsa Feyzullah bu pazar küçük bir tören yapacak. Ailesi de gelecekmiş. Tanışıp kendi gözünle görürsün.
Ama Feyzullah amca törenine sadece birkaç yakın akraba ve komşunun katılacağını söyledi. Kayınvalidesi gelemeyecekmiş.
Gördün mü? Sana söylediğim gibi.
Allah bizi affetsin. Feyzullah amca çok saygın biri ama yine de...
Sen gittiğinden beri ev bomboş görünüyor.
O zaman anneanneme beni geri almasını söyle.
Hayır. Henüz değil. Peki beni özledin mi?
Hayır. Seni özlemiyorum. Ama
Ama?
aslında yengem seni düşünmemi söyledi. Dün akşam bunu denedim.
Yengen söyledi diye mi? Bu mu?
Eğer seni kalpten düşünür hatırlarsam bugünler daha kolay geçermiş.
Yani beni özledin mi?
Hmm, sanırım evet. Ama kafam çok karıştı.
Kafan mı karıştı? Nasıl yani?
Evet. Seni çok fazla özlememe müsaade etmedi.
Kim İslam? Beni özlemene kim izin vermedi?
Teyze kesinlikle haklı. Karım da aslında aynı şeyden şüpheleniyor.
Elimizde kanıt olmadan kimseyi suçlayamayız. Birinden teyit almamız gerek. Eğer Feyzullah amca yanlış bir şey yaptıysa, öncelikle bunu kanıtlamalıyız.
Ama burası çok saygın bir mahalle. Kızlarımız ve eşlerimiz böyle kadınlarla mı yaşayacak?
Ne oldu Ekrem abi? Her şey yolunda mı?
Umarım her şey yolundadır. Feyzullah amcanla konuşacağım. İnayet, Hacı sahabı görmeye gidelim. Onunla da konuşmalıyız.
Ben seninle geleceğim Ekrem abi.
Hayır hayır. Gençlerin orada işi yok. Yanıma büyükleri alacağım. Ben onaylamadığım sürece kimse bu konuda konuşmayacak. Sonuçta bizim büyüğümüz babamla aynı yaşta.
Ekrem, eğer birinin babası böyle bir şey yapsaydı yüzüne siyah çalıp bir eşeğe bindirir, bütün mahallede dolaştırırdık. Hala onun itibarını düşünüyorsun. Ne oluyor sana? Gidelim.
Gidelim.
Feyzullah abi, sana her şeyi anlattık. Bizi anladığını düşünüyorum. Artık kalbimizdeki vesveseleri ortadan kaldırmak senin görevin. Tek yapacağın bu.
Bunu nasıl yapacağım? Ayrıca bu neden benim görevim? Sizi rahatlatmak için açıklama yapmak zorunda mıyım yani?
Bir toplumda yaşamanın doğal olarak bazı kuralları vardır. Ve herkese cevap vermek zorundasın.
Ne cevabı istiyorsunuz? Hangi günahı işledim? Hangi yasayı çiğnedim?
Sorun nedir amca? Neden kızıyorsun? Bir mahalledeki herkes birbirinden haberdar olur. Bu yeni bir şey değil ki. Sadece insanların bu evlilikle ilgili kuşkuları var. Neden çekiniyorsun? Demek istediğim, yanlış bir şey yapmadıysan bizi kayınvalidenle tanıştır. Sakladığın bir şey yoksa tabii.
Kimseyi törene bile davet etmedin.
Yoksa onu gidip kaçırdın mı?
Terbiyesizlik yapma İnayet.
Amca, herkesi davet et. Bırak onu tanısınlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.